Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Evimizde ve apartmanımızda bulunan mermer yüzeylerinde kalıcı oluşan turşu suyu lekesi, çöpten akan su, tuz ruhu ve çamaşır suyu gibi kimyasalların mermer yüzeylerinde oluşturduğu beyaz lekeyi nasıl çıkartırız? Bu görmüş olduğunuz beyaz lekeleri çıkartmak için temizlik yapacağız. Hep beraber takip edelim. Deterjanlı su ile şimdi beyaz lekeyi siliyoruz arkadaşlar. Deterjanlı suyla silmemize rağmen beyaz leke ilk sildiğimizde çıkıyor gibi gözüküyor ama kuruttuktan sonra tekrar leke aynı şekilde duruyor. Paspas yaptıktan sonra yüzey kuruyor arkadaşlar. Kuruduktan sonra gördüğünüz gibi leke tekrar ortaya çıktı. Bu lekeyi şimdi cif kremle sileceğiz. Ovalayacağız ve tekrar yine çıkmadığını göreceksiniz arkadaşlar. Cif kremle yaptığımız temizliği tekrar paspasla temizleyip kurutacağız arkadaşlar. Kuruttuktan sonra lekenin yine çıkmadığını göreceğiz. Paspasla sildiğimiz yüzeyi kuruluyoruz ki çabuk kurusun diye lekeyi erken görmeniz için suyunu siliyoruz ve kurutuyoruz. Mermer yüzeyi hızlı kurusun diye saç kurutma makinesiyle tekrar kurutuyoruz arkadaşlar. Kuruduktan sonraki izin çıkmadığını görmeniz için kurumayı hızlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi lekemiz hala duruyor, çıkmadı arkadaşlar.
Bu işlemleri yaptıktan sonra da tekrar çıkmadığını gördük arkadaşlar. Bunu çıkartmanın tek yolu var. Şeffaf vernik atacağız arkadaşlar. Bu çalışmaları yaptıktan sonra bu izi kaybetmek için sprey vernik kullanacağız arkadaşlar. Şeffaf sprey vernik. Eğer mermer renginize uygun sprey de bulabilirseniz onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu vernikleri 2-3 kat atınca o izden tamamen kurtuluyoruz arkadaşlar. Şimdi vernikleme işlemi yapacağız. Vernikleme işlemi yapmadan önce bu temizliği yaparsanız yüzey orijinali gibi oluyor arkadaşlar. Bu temizliklerden sonra verniğimizi, sprey verniğimizi bu şekilde 4-5 dakika sallıyoruz. 4-5 dakika sallamamızın sebebi de bekleyen verniğin daha kolay püskürmesi ve daha kolay dışarıya çıkması için bu şekilde sallayacağız verniğimizi arkadaşlar. Salladıktan sonra yüzeylere düzenli bir şekilde püskürtme yapacağız arkadaşlar. Vernik parlayıcı olduğu için vernik yaptığımız yerlerde yanan ocak ya da sigara varsa söndürelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sprey verniğimizi beyaz lekelerin üzerine düzenli bir şekilde püskürtme yapacağız arkadaşlar. Bu püskürtmeyi 3 kat yaparsak daha kalıcı ve daha güzel oluyor. Orijinali gibi oluyor arkadaşlar. Beyaz yerlere düzenli bir şekilde sıkacağız. İlk kattan sonra kurumasını bekleyeceğiz ya da saç kurutma makinesiyle de kurutup ikinci ve üçüncü katı atabilirsiniz arkadaşlar. Birinci kat verniğimizi attık. Şimdi attığımız yeri kurutacağız arkadaşlar. Daha hızlı kuruması için saç kurutma makinesiyle kurutuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi %50 oranında kayboldu arkadaşlar. İzler şimdi ikinci kat verniğimizi atıyoruz. İkinci kat attığımız vernikten sonra yine tekrar kurutma işlemini yapacağız arkadaşlar. Saç kurutma makinesiyle tekrar kurutuyoruz.
Şimdi üçüncü kat verniğimizi atıyoruz arkadaşlar. Bu vernikten sonra kuruduktan sonra izin tamamen kaybolduğunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Üçüncü kattan sonra ister kendiliğinden kurusun, isterseniz kurutma işlemini hızlandırabilirsiniz arkadaşlar. Biz tekrar kurutma işlemini yapıyoruz ve izin tamamen yok olduğunu göreceğiz. Tam anlamıyla kuruduktan sonraki son hali bu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde mermerlerdeki izlerimizi çıkartabiliriz arkadaşlar. Kalıcı olarak bu şekilde orijinal halini almış oluyor. Herkese çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Bu ve benzeri videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz çok seviniriz. Çok teşekkür eder. İyi günler dileriz efendim.